Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Emre Öztürk. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte milli takımımızla maç bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Kritik bir maç. Rakibimiz Sevilla. Gerçekten zorlu rakip. İşte milli takımımız, işte milli takım ruhumuz. Oyuncularımızın form durumları bu şekilde. Cengiz ve İsmail'in formu iyi, Hakan'ın iyi, Dorukhan'ın iyi, Uğurcan'ın iyi, Burak'ın iyi ama Nazım, İrfan ve Yusuf'unki kötü ama çok da önemli olmayacaktır diye düşünüyorum. Teknik direktörümüz de Fatih Terim bu arada. İmparator. Ve işte diğer rakibimiz Sevilla'nın da takımı bu şekilde arkadaşlar. Formalarımızı göstermek istiyorum size. Bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Bu takımın formalarını aldım ben. Hem de milli takımın forma rengine uysun diye biraz El Vahda'nın formalarını giyeceğiz arkadaşlar. Ve maça doğru ufaktan geçelim. Hatta arkadan da belki İngiliz spikeri de açabilirim arkadaşlar. Sizi çok rahatsız etmeyecek şekilde, benim sesimi daha ağırlıkta duyacağınız bir şekilde arkadaşlar. Ve maça doğru da geçelim arkadaşlar. Hemen ayarlar diyelim. Şuradan mıydı? Sesten pardon, özür dilerim. Sesten anlatımı
Rolled up to it in fantastic numbers.
aynen bu şekilde küçük bir tık açalım.
You see the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
Ve Luuk de Jong maça onlar başladı. Gudelj,
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
Kounde, Jordan, Burak bastırıyor. Gudelj,
And these supporters who were queuing round the clock for their tickets as soon as we knew the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin, and begin it will any second now.
Banega, Ocampos, Reguilon Taç, Nazım, Nazım, Merih,
And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
Çağlar, İsmail, Hakan,
It really does have a very special feel to it.
Dorukhan, Hakan.
They've got underway here pretty promptly.
Sol kanattan tehlikeli geliyoruz Hakan. Verdi İsmail.
And it's Çalhanoğlu.
Hakan, İrfan, Burak, Dorukhan, Yusuf.
Oh, what a ball! Plays it back.
Yusuf Yazıcı atamadı.
He's done very well to get to that.
Yusuf Yazıcı çok tehlikeli geldik.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Dorukhan Yusuf'u gördü. Yusuf önü boş. Sağ ayak. Ters ayağıyla denedi Yusuf. Kaleci Vatslik başarılı kurtarış. Gerçekten başarılı bir mücadele. Hakan ve Yusuf'u Yusuf'a bırakacağız. Orası sol ayak yeri. Yusuf'un yeri. Yusuf veya Cengiz oradan kullanacak. Yusuf topun başında. Ortaları güzel. Yusuf ortası. Çağlar direkten döndü. Hakan kontrol olmadı. Bırak şimdi. Nazım aldı topu. Orada Cengiz de geldi.
Under.
Cengiz kontrolü güzel. Cengiz Ünder.
Forward.
Baktı kaleye dışarıya. Cengiz.
That had everyone Off their seats.
Çok sert bir şut Cengiz Ünder'den.
Oh, how close was that to going in? It only required the smallest of tweaks.
Cengiz'den istediğimiz bunlar. Cengiz Ünder. Az farkla dışarı. Vaclik. Burak Yılmaz. Konde. Gudel. Hakan sol kanatta. Merih.
Now it's Luuk de Jong.
Baskısı. Sonuç verecek mi?
Now it's Suso.
Suso. İsmail. Dorukhan. İrfan.
Yazici.
Yusuf. Dorukhan.
Neither side yet able to force a breakthrough here.
Dorukhan'dan Cengiz. Cengiz ceza alanına girecek. Giremedi. Reguilon araya girdi. İrfan.
Managed to get it away.
Tekrar Cengiz. Cengiz Ünder sıyrılamadı ve faul.
He's got away. Great strength, too strong for his opponent.
Tehlikeli nokta.
Yeah, he's fouled him there.
Serbest vuruş kullanacağız.
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
Yusuf orada, Cengiz orada. Cengiz rakibiyle konuşuyor.
The referee has resisted the temptation to go to his pocket.
Faul bekliyor Cengiz. Kart bekliyor hakeme.
It's just a stern lecture.
Söyleniyor ama maalesef orada Cengiz'in yapacağı bir şey yok. Tekrar izleyelim. Sert bir müdahale gerçekten. Cengiz'in ayağına basmışlar orada. Ve bir şey yapmadım diyor. Nazım orada. Nazım'ı görüyoruz. Hakan kullanacak serbest vuruşu. Hakan tehlikeli bir nokta.
Chance here, what can they make of it?
Hakan Çalhanoğlu baktı kaleye. Hakan Çalhanoğlu! Frikik uzmanı attı golü Hakan. Sevilla'ya karşı 1-0 öne geçiyoruz. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Tekrar tekrar kaleci izliyor, izliyor. Başka bir şey yapmıyor Hakan. Milli takım şovuna devam ediyor. Hakan Çalhanoğlu. Tekrar izledik golü Hakan Çalhanoğlu. 1-0.
Deadlock broken. It's 1-0.
Şimdi Yusuf.
Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
Reguilon. Ocampos. Cengiz, Burak.
And it's Yilmaz.
Burak Yılmaz. Hakan. İrfan'ı düşündü. Dorukhan. Ters kanada Cengiz. Cengiz güzel aldı.
Under.
Cengiz orta. Burak'a doğru.
In comes the
Kafa vuruşu Burak Yılmaz. 2'yi buluyoruz. Burak. Burak attı, 2-0 oldu. Burak Yılmaz. Cengiz orta. Burak'tan gol. Geliyor Cengiz'e. Tekrar izliyoruz. Cengiz. Orta. Burak yükseldi ve Vaçli'nin üzerine attı. Harika golü Burak Yılmaz. Skor 2-0. Burak.
So the lead now is 2.
Gudelj. 2-0 oldu.
No doubt as to who has the momentum here now.
Diego Carlos.
The only doubt is how many is coming.
Joan Jordan. Güzel baskı.
Suso.
İsmail Suso. Jesus Navas. Suso'ya.
He's got options out wide.
Suso. Suso. Çağlar. Çağlar'dan İsmail'e doğru taç.
There will be a throw in.
Merih'e dönebilirdi orada Çağlar ama İsmail tercih etti. Navas. Jordan.
And here's Suso.
Offside.
And the whistle's gone, presumably for offside.
Suso offside'daydı burada. Milimle offside. Offside'dan doğan endirekt serbest vuruşu. İsmail Köybaşı kullanacak sevgili futbol severler. Hakan'ı gördü orada. Hakan araya girdiler. Dorukan. Yusuf Yazıcı. Burak'a doğru güzel top. Burak Yılmaz'a gelmedi.
He's made sure that that won't get through.
Carlos. Vaclik. Ocampos. Merih. Yusuf. Burak.
Now it's Burak Yilmaz.
Hakan.
Çalhanoğlu.
Hakan. Geçemedi oradan.
And it's played forward.
İsmail orada. Çağlar. Merih baskıda.
And help's available out wide.
Suso. Suso. Çağlar. Çağlar'ın müdahalesi yerinde Suso denedi Uğurcan. Topu güzel aldı.
Too much on it, and that's the keepers.
Merih. Çağlar. Hızlı başlıyoruz. Hakan.
Çalhanoğlu, who has made his...
Hakan bıraktı Yusuf ve ilk yarı bitiyor.
And that is going to be the final action of the first half.
İlk yarının sonuna geliyoruz arkadaşlar.
How would you review the first half?
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but
Birbirinden güzel iki gol. Hakan ve Burak'tan 2-0'lık üstünlük. Golleri getiren de Cengiz Ünder oldu.
It has been a remarkable contest, decorated by goals, and two between them at half-time.
İlk golde Cengiz'e yapılan müdahaleden sonra Hakan'ın frikiğinden golü bulmuştuk. İkinci golde de keza aynı şekilde Cengiz'in ortası ve Hakan ve Burak'ın golüyle gelmişti.
So off we go once more.
Şimdi Cengiz, Burak tekrar gördü. Cengiz Ünder ceza alanı karşı karşıya.
Under!
Cengiz Ünder vuramadı.
Under! Oh, that is rather wayward.
İstediği gibi vuramadı. Bir de golle taçlandırmak istiyordu Cengiz Ünder.
Yeah, I think I'd feel that way too. Not that I thrived in one-on-one situations.
Sağ kanattan etkili geldi Cengiz. İstediği gibi vuramadı topu. Cengiz Ünder. Vaclik. Kounde. Diego Carlos. Ever Banega.
Banega.
Banega'dan Reguilon. Kounde. Burak'ın baskısı önde.
Gudelj.
Gudelj.
Banega.
Banega. Jordan. Gudelj.
Now it's Luuk de Jong.
Şimdi Luuk de Jong'a gelmedi top. Juan Jordan. Baskı Dorukan.
Tokoş gets it back. Well weighted.
Dorukan'dan Burak. Alırsa tehlike, alamadı.
Oh, good interception.
Burak. Şimdi bastı. Aldı mı? Alamadı. Jesus Navas. Gudelj.
Gudel'den güzel bir pas gelir mi? Baskı var Dorukhan'dan. Paslaşmalar güzel. Dar alanda kısa ve etkili paslaşmalar. Navas.
Now it's Suso.
Suso. Kapamadı orada.
Loose ball, who's going to get there?
Hakan. Bıraktı Dorukhan. Dorukhan Toköz. Dorukhan pası geçmedi İrfan.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
İrfan verdi. Şimdi Cengiz Ünder. Cengiz alamadı.
Now here's Luuk de Jong.
Luuk de Jong. Kontrolü güzel.
Finds himself eased off the ball.
Merih. Merih Demiral pası bıraktı İrfan'a. İrfan Can. Sevdiği noktalar Cengiz'e.
Under.
Cengiz. Cengiz sağ kanattan akmaya çalışıyor, akamadı.
Under looking to penetrate opposition lines.
Şimdi Reguilon. Aldı mı alamadı. Nazım baskıda.
Reguilon goes looking, and the counter is on.
Alırsın onu Nazım, alamadı. Ocampos. Bıraktı pası Luuk de Jong. Çağlar kesti. Şimdi İrfan. İrfan'dan Burak.
Hoists it forward.
Burak'tan şimdi Cengiz Ünder offside.
Under is flagged offside.
Cengiz için kalkan bu bayrak offside değerinde. Cengiz Ünder. Offside. Reguilon. Endirekten doğan serbest vuruşu kullanacaklar şimdi. Çağlar indirdi. Kunde. Jordan. Kunde. 2-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor milli takımımızın.
Now it's Suso.
Suso tehlikeli bir nokta. Şut çekerse etkili olabilir. Navas'a döndü. Navas bıraktı Cengiz.
Aimed up towards the centre.
Bıraktı şimdi İrfan Can Cengiz'e. Cengiz Ünder sevdiği noktalar.
Under drifting from out on the right-hand side.
Cengiz sağ kanattan akıyor. Burak Yılmaz pas istiyor.
Under.
Cengiz Ünder çekecek topu çekti. Cengiz şut atışı arıyor. Cengiz Ünder baktı kaleye.
Hits one!
Cengiz Ünder. Kaleci Vaclik.
And he's done very, very well to deal with it.
Yok amına.
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
Son anda müdahale Vaclik. Etkili bir plase, artık rahat olduğumuz için deniyorum arkadaşlar.
And it's Suso.
Cengiz'le ama istediğimizi yapamadık orada. Navas, Jordan, Hakan, İrfan, Cengiz, Cengiz'den Hakan, İrfan, İrfan'dan Burak, offside.
Çalhanoğlu battles to win it back. Oh, he's managed to get himself offside.
Burak için kalkan bu bayrak offside niteliğinde. Offside bayrağı havada. Şimdi Çağlar güzel top aldı. Burak Yılmaz.
Now it's Burak Yılmaz.
Burak sevdiği toplar. Burak bıraktı. Yusuf'a doğru gelmedi Banega.
Reguilon.
Reguilon güzel top. Diego Carlos baskı Yusuf'tan. Navas yoruldu bizim millilerde.
Rony Lopes.
Hakan, Burak, Hakan sol kanatta kaçıyor. Hakan, Hakan çekti.
And it's got through. Çalhanoğlu.
Hakan şut atıyor. Hakan müdahale var kendisine, Rony Lopes.
Omuz koydu orada ve maç sona eriyor arkadaşlar.
And that is it. The referee has seen enough.
2-0 deplasmanda Sevilla'yı yenmeyi başarıyor millilerimiz.
So they bask in their win, a genuinely professional performance and a result deserved.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Would you sum up what we've witnessed, Jim?
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve abone ol tuşunun yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın.
They had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
Sizleri seviyoruz.
The way they were persistent and ruthless.
Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
So that's it.